Hocam, transfer dönemi devam ederken e, en fazla ses getiren isimlerden bir tanesi e, birazcık da aslında Fenerbahçe'den ayrılış dönemindeki e, kararından dolayı Ömer Faruk oldu.
Evet. Hı hı.
E, Emre Mor gibi sizin elinizde tekrar kendisinin bir çıkış yapabileceğini düşünüyor musunuz? Onun tekrar Türkiye'de ve Süper Lig'de forma giyebilecek olmasıyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi Ömer Faruk benim ilk Fenerbahçe A takımının antrenmana çıktığımda orada olduğum ve bildiğim bir oyuncu. Yeteneklerine e, yorum yapmaya gerek yok. Bence Türk futbolunun son zamanlarda yetiştirmiş olduğu en iyi yeteneklerden bir tanesi. Ama Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Stuttgart'ta, Stuttgart'ta bir e, zaman bulamama, oynayamama, süre alamama gibi bir sorunu oluştu. E, ben de Ömer'i çok iyi tanıdığım için, Ömer de beni çok iyi tanıdığı için bir telefon görüşmemizde benimle çalışmak ister misin diye bir sorum oldu. O da hocam seninle çalışmak isterim. Yeter ki kulüpler e, aralarında çözsünler işi, anlaşsınlar dedi. Sonra Stuttgart'a bir mail attık. E, bize olumlu bir cevap geldi. Şu an Ömer'in yüzde yirmi maaşını ödüyoruz biz. Ve Ömer bu yüzde yirmi maaşının yüzde onunu da Hataylı depremzedelere bağışladı. Bu beni çok etkiledi. E, futbola tekrardan e, ismini yukarılara taşımak isteyen bir oyuncu. Ben de yeteneklerine, e, kişiliğine, e, kendisine güvendiğim için e, ve Hatayspor'da katkı sağlayacağı için bu transferi gerçekleştirdik. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. E, tabii ki bu futbol, e, planlarsınız bazı şeyleri. Bazen bazı şeyler planladığınız gibi gitmez. Ama e, ben Ömer'in e, çok futbolu e, nasıl söyleyeyim size, özlediğini demeyeyim de e, eski günlerini aradığını, eski günlerini özlediğini düşünüyorum. E, kendi adıma Ömer için ne gerekiyorsa saha içi, saha dışı destek vererek onu tekrardan Türk futboluna kazandırmaya çalışacağım. İnşallah bunu becerebilirim.
Şu an psikolojik olarak Ömer'de bir e, çöküş durumu var mı?
Yok, hiçbir çöküşü yok. Gayet iyi, gayet e, sosyal, e, gayet kendinden emin. Sadece biraz antrenman eksiği var. Onu da inşallah buradaki çalışmalarla kapatıp e, maç standartlarına getirdikten sonra Ömer'i bu sene bol bol izleyeceğimizi düşünüyorum.